Ki kabir azabına bizi düşüren şeyler neler? Kardeşlerim bunun üç tane önemli sebebi var ama bir tanesi de dördüncüsü ölüden kaynaklanmayan bizden sebep ölüye azap ediliyor. Bir şey yapıyoruz biz, ondan dolayı mezardaki ölüye azap ediliyor. Niye? Ölümün ölümün bir suçu yok ki ölünün. Biz bir şey yapıyoruz ölüye azap görüyor. Neymiş o? Kardeşlerim bakın. Bir, söz taşımak, gıybet etmek ve yalan konuşmak cehenneme gitmeden daha. Mahkemede, hesap gününde, kıyamet gününde ayrı azabı var. Daha oraya gelmeden, kabirde, mahşer kurulmadan kabirde, insanı azaba düşüren, mezarda azap çekmeye başlatan günahların birincisi dil. Yalan, laf taşıma ve gıybet. Birinin gıybetini etmek. Ne çok seviyoruz. Hele şu seçimlerde erkekler, kadınlar. Efendim boş işler yüzünden bir gıybet ediyoruz. Gıybet ne ki? Gıybet insan duyduğunda hoşlanmayacağı şeyi arkasından konuşmak. İsterse doğru olsun. İsterse doğru olsun. Yani ya şuna bak ya. Ya boş ver ya çok hiç iyi bir insan değil. Dedin ama yanında bunu söyleyemiyorsun. O iyi insan değilse bile bak bak. Adam iyi insan değil. Sen doğru söylüyorsun yani. Ama bunu söyledin diye Allah mezarda azap edeceğim diyor. Ya kötü insanın kötülüğünü konuşmak söyleyene azap. Ama hocam doğruyu söylüyorum zaten yalan söylemiyorum ki. Zaten yalan olsa iftira oluyor o zaman. O gıybet olmuyor. Gıybet olan bir şeyi konuşmak. Mesela işte mesela diyelim benim saçım yok. Ya bırak şu keli dedi. Alay etti değil mi? Ama ben bunu duysam üzülürüm değil mi? Veya size dese ya bırak bacak kadar boy var şu kim ki dedin. Hakikaten kısa. Yani olan bir şeyi söylüyorsun bakın. Bundan dolayı mezarda azap var diyor Hazreti Muhammed Mustafa. Laf taşıma. Şu iki kişi sana bir şey söyledi. Şunun hakkında gittin sırf bu bununla kötü olsun diye bak bacım benden duymuş gibi olma senin arkandan böyle dedi Hatice <laughs> dedi dedin bu lafı taşıyan cehennemde yanacak ayrı mezarda azap görecek bakın kabir azabı başka yalan söylemek bu üçü dilin günahı dilin durup dururken bak ya insan içki içiyor günah kazanıyor değil mi? Adam hiç değilse bir şey içiyor. Oturduğun yerde durup dururken günaha giriyoruz ya. Allah'ım kadınlarımıza erkeklerimize ne olur nefsimize hakim olmayı nasip et. Allah'ım bizim laf taşıyanlardan etme. Laf taşıyanların şerrinden koru. Allah'ım bizi gıybetçilerden etme. Ya Rabbi gıybetçilerin şerrinden koru. Allah'ım bizi yalancı, iftiracılardan etme. Allah'ım yalancı ve iftiracıların şerrinden bizi de, çocuklarımızı da, bütün Müslümanları da sen koru ya Rabbi. İki, ikinci günah. Bu erkekler için kadınlar zaten ayakta tuvalet yapamazlar. Allah fizik olarak öyle yaratmış. Kadın ayakta tuvaletini yapamaz. Erkeklerin ayakta tuvaletini yapması kabir azabı sebebidir. Kabir azabı erkeklerin ayakta tuvalet yapmaları. Yani hani camilerin bile lavabolarına koyuyorlar pisuarları. Değerli kardeşlerim, bir camide namaza gidecektim. Abdestim sıkışıktı. Abdestimi almak için önce tuvalete gittim. İmam-ı Şafii Hazretlerine göre 40 adım yürümek lazım. Hemen abdest alınmaz. Kadın olun, erkek olun. Özellikle birkaç çocuk doğuran kadınlarda idrar kaçırması olur bu. Kadınlarda mecburen bazılarında oluyor. Bazılarında erkeklerde de olur. Yaş ilerledikçe kaslar gevşemeye başlar öyle 18 yaşındaki gibi yay gibi değildir kaslar. Dolayısıyla insan bilmeden birkaç damla gelir tuvaletten sonra. Onun için bir yere oturmak, öksürmek, abdest alırken birkaç dakika beklemek en az bir 40 adım. Bu konuda İmam-ı Şafi'ye uymalıyız. Hanefi mezhebinde 7 adım caiz diyor ama ben Hanefi'yim kendim. Bir Müslüman olarak hepsine saygı duyuyorum. Yani Caferi Müslümanlara da saygı duyuyorum. Şiilere de saygı duyuyorum. Ama ben Hanefiyim, Sünniyim. Şafii kardeşlerinki bu konuda en sağlam olan. Niye? Ya kırk adım at. Yürüdükçe o vücut boşaltıyor kalanları, yolda kalanları, idrarın. Ayakta tuvalet yapanlar kabir azabına çarptırılacaklar. Allah'ım sen koru ya Rabbi. Bu erkekleri ilgilendiriyordu. Başka kardeşlerim borçlu ölmek. Kabir azabı. Ahirette borç zaten kul hakkıdır. Aldın adamdan borcu ödemiyorsun. Borcunu ne dedin? Mesela kardeş benim paraya ihtiyacım var. Aydın kardeş bana 6 aylığına 2000 lira ver dedim. Aydın abi de bana verdi. Ne dedim ben? Altı aylığına dedim. Altı ay doldu. Gelip ondan yeniden müsaade almazsam eğer, telefonuna çıkmazsam, kaçarsam, kadın olun erkek olun. Bak, borcun vadesi geldiği halde, alacaklıdan izin alınmadan, yattığın her gece cehennem, kalktığın her sabah cehennem. Peygamberimiz Aleyhisselam, kıyamet kopuncaya kadar o mezarda geçen bütün zaman süresince daha kıyamete kaç bin yıl var bakalım bilmiyoruz kabirde geçen bütün zaman içinde borçlu olarak ölen borcunu geciktiren kabir azabına çarptırılacaktır diyor onun için şimdi en kolay iş borç al verme hayır İsterse kardeşlerim, mesela baba oğul olsun, anun evi ayrı, onun evi ayrı, keseleri bir değil. Babasından oğlan borç aldı. Baba dedi, borcum var, ev aldım, taksit ödüyorum, sen bana bin lira ver, dedi. Babandan borç alsan, babandan müsaade almadıkça, ya ödeyemiyorum baba, vallahi yetişmedi, Biriktiremedim sana olan borcumu ama borcum borç bana müsaade et, bir ay daha izin, müsaade et dedin izin aldın tamam ama haber vermeden ondan kaçarak yok dedittirerek başka şehre giderek kimsin kardeşim arayıp durma ya işte bulursam vereceğim bulmazsam neyim alacağım canım alacağım diyor ya ha bu cehennem işte. Kabir azabı borçlu ölenler, borcunu zamanında ödemeyenler, yalan söyleyip gıybet edip iftira edenler, değerli laf taşıyanlar, bu üç günah ayakta bevledenler, bu üç günah kabir azabının sebebi.